Değirmenim terse döndü bu sene. Bulgura mı yanam, una mı yanam? Yar orada kanser, ben burada veremem. Ben bana mı yanam, sana mı yanam? Ben bana mı yanam, sana mı yanam? Öyle güzel bulamam ki kusursuz. Seven neşeliymiş, kendisi mutsuz. Kendi muratsız sana ben de huzursuz. Ben bana mı yanam, sana mı yanam? Ben bana mı yanam, sana mı yanam? Sadık yarip diyip beni aldattın. Gözlerimden kanlı yaşlar çağlattın. Kendi yattı bana tohum arattın. Ben bana mı yanam, sana mı yanam? Ben bana mı yanam, sana mı yanam? Kızıltuğum dertler bürüdü sinemi. Sevenler gülmezmiş, gürcüm öyle mi? Sen Aslı'yı geçtiysen ben de Kerem'i. Ben bana mı yanam, sana mı yanam? Ben bana mı yanam, sana mı yanam? Aldılar mazlumu viran ettiler. Laleye mi yanam, güle mi yanam? Bozulmuş düzeni sazım çalmıyor. Mızraba mı yanam, tele mi yanam? Mızraba mı yanam, tele mi yanam?